Herkese selamlar. Bu derste yapısal analizde kafes sistemlerini inceleyeceğiz. Kafes sistemi dediğimiz zaman burada da ekranda da gördüğünüz gibi aslında üçgen rigid sistemlerden oluşmuş çubukları inceliyoruz. Bunları genellikle bir düğüm noktasıyla ya da bir mafsalla bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraların hepsinde aslında mafsal bölgeleri var. Yani mafsallar var. Ve sistemleri ya da çubukları buradan birbirine ekliyoruz. Önceki konuştuğumuz kiriş kolon sistemlerine göre biraz daha farklı. Özellikle kiriş sistemlerine göre bayağı bir farklı. Çünkü hem x ekseninde hem y ekseninde moment almamız gerekebiliyor. Analizleri biraz daha kompleks. Burada gördüğünüz gibi 3 boyutlu sistemler de var. A'da gördüğünüz gibi. Yani köprüydü vesaireydi. Genellikle kafes sistemi olarak ya da çatıydı, kafes sistemi olarak tasarlanır. Burada tabii bazı kabuller yapacağız. Ondan sonra soru çözeceğiz. Çok uzatmadan geçmek de istiyorum. Bir kere bağladığımız bütün elemanların bağlantı noktaları sürtünmesiz arkadaşlar. Yani şuralar sürtünmesiz. 1 diyelim hatta. 1. Sürtünmesiz oluyor. 2 arkadaşlar kabullerimiz. İkinci kabul. Tüm kuvvetlerin düğüm noktasında aslında birleştiğini kabul ediyoruz. Toplandığını kabul ediyoruz. Düğüm noktası da bakın şu grafikte net şekilde görünüyor. Tam bütün kuvvetlerin böyle bağlandığı ortak bir nokta var. Burası düğüm noktası. O yüzden 2 diyoruz. Kuvvetler düğüm noktasında ne yaparlar? Toplanırlar. Kuvvetler düğüm noktasında toplanır diyoruz. Bunlar temel kabullerimiz. Biraz çirkin yazdım ama anlaşılıyor. Şöyle yapalım. Ve analizi aslında bir önceki derste gördüğümüz, yani birkaç ders öncesinde gördüğümüz aslında noktada dengeyle birazcık yapıyoruz. Yani noktada dengeyle de böyle hatırlarsanız bir noktaya göre kuvvetlerin kendi arasındaki ilişkisini bulmaya çalışıyorduk. Ve tabii bu analizi yaptıktan sonra çubukta çekme ya da basınç bölgelerini belirliyoruz. Ya da çekme ya da basınç çubuklarını belirliyoruz. Tahmin edeceğiniz üzere eğer bir çubuk bu şekilde çekiliyorsa, yani şöyle ise çekme, tam tersi basınca uğruyorsa basınç olarak isimlendiriliyor. Her ikisinin de kendince tehlikeleri var. Özellikle çelik yapılarda mesela basınca uğrayan çubuklarda burkulma olur arkadaşlar. Çok önemli bir deformasyon mekanizmasıdır. Aslında bu genellikle çelik yapılarda görülen sistemler. Yani şu genel olarak gördüğünüz kafes sistemleri çelik yapılara çok uygulanır. Ahşap yapılara da çok uygulanır. Ve bu sistemlerde çubuklar böyle çok uzunsa burkulmalar gözlemlenebilir. Burkulma da şöyle bir şey. Yani şuradan kuvvet şöyle yapalım. Şuradan kuvvet uyguluyorsunuz mesela. Bu arkadaşlar yana doğru şöyle eğiliyor. Yani cetvel gibi düşünün. Üstten cetveli bastığınızı düşünün. Bu şekilde deformasyona uğruyor. Çelik yapılarla çalıştığımız için o yüzden basınç kuvveti bizim için biraz tehlikeli olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Tabii çekme de tehlikeli. Ama çeliklerin tabii çekme mukavemeti daha iyi biliyorsunuz.
Bu arada her zaman sistemleri üçgen formatta tasarlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi hep üçgen arkadaşlar. Üçgenleri birleştirerek yapıyoruz. Yani şöyle bir sistem yok bizim için. Örnek göstermek için çizeceğim. Mesela şöyle bir sistem çizeyim. Tabii şurada mesnet noktaları var. Şuraya da çizelim. Böyle bir sistem yok arkadaşlar. Bu sistem bizim için oynak bir sistem. Bizim bunu rigidleştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Bu noktadan mesela bir tane ne yapacaksınız buraya? Çubuk atacaksınız. Bakın iki üçgene böldüm ya da tam tersini yapabilirsiniz. Tabii şu an sistem birazcık şey gibi oldu. Statik gibi oldu. Şöyle yapalım. Bunları incelerken arkadaşlar farklı metotlar kullanıyoruz. Bunların en popüleri düğüm noktası metodu. Bir diğeri de Ritter kesim metodu olarak geçen bir metot. Bazı kabullerle çubukların tam böyle düğüm noktalarından kuvvet dağılımını hesaplayarak bilinmeyenleri bulabiliyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi belli bir yöntem izlememiz gerekiyor. Bir, şuraya bir diyelim. İncelediğimiz düğüm noktasında mutlaka bir bilinenin bulunması lazım. Yani hepsi bilinmeyense haliyle arkadaşlar analiz yapamazsınız. O yüzden mutlaka ve mutlaka bir bilinenin olması ve en azından iki bilinmeyenin olması. Daha doğrusu en çok diyelim. İki bilinmeyenin olması gerekiyor. Çok fazla bilinmeyen olursa zaten sistem hiperstatik oluyor, çözemiyorsunuz. İki, tepki kuvvetleri buluyorsunuz. Tamam, buradan tepki kuvvetleri gerekirse buluyorsunuz. Bunları zaten önceden yaptık. Gerekirse tabii bu. Her zaman düğüm noktasına tepki kuvvetleri bulmak gerekmiyor. Her zaman tepki kuvvetlerini bulmak gerekmiyor. Hatırlıyorsunuzdur. Bakın burada bir sabit mafsal var. O yüzden burada haliyle iki tane değil mi şey olacaktır. Tepki kuvveti olacaktır. Ama burada bir tane olacaktır. Çünkü bu hareketli bir sistem. Yani x eksene kayabiliyor. 3 bilinmeyen aslında bulmanız gerekiyor. 3 bilinmeyeni bulduktan sonra özellikle kompleks sistemlerde bu çok önemli. 3 bilinmeyeni bulduktan sonra çubuklara düşen kuvvetleri buluyorsunuz. Yani şuradaki her çubuğa aslında arkadaşlar bir kuvvet düşüyor. Ve bu kuvvetler çubukta deformasyona neden oluyor. Bunu bulmaya çalışıyorsunuz. Buna ne dedik? 2 dedik. 3. Varsa sıfır elemanı bulunur. Bu çubukların hepsi yük taşımaz arkadaşlar. Bazıları sırf sistem mukavemetlensin ya da ekstra bir kuvvet gelirse destek olsun diye koyulur. O yüzden eğer sıfır kuvvet çubuklarını bulursanız, bunları elemandan çıkartırsanız, yani sistemden çıkartırsanız sorunsuz şekilde analizinizi yapabilirsiniz. Birazdan anlatacağım. Yani şu biraz sonra işleyeceğimiz konu. 4. İlk noktadan sonra diğer noktalara gidilir ve hesaplanır. Yani örneğin şurada P kuvveti var, doğru mudur?
Bakın bir tane bilinen var burada. P kuvveti bilinen. Burada iki tane de bilinmeyen olduğunu görüyorum değil mi? Aşağı ya da yukarı çizebilirim bunları şu anda. Şöylesine sembolik olarak göstermiş olalım. Bakın iki tane bilinmeyen var. Çünkü çubuk kuvvetlerini bilmiyoruz değil mi? Biz her zaman tepki kuvvetlerini arıyoruz. Etki kuvvetimiz P 200 kN, 100 kN neyse. İki tane de burada çubuk kuvvetimiz var. Demek ki ben analize C noktasından başlayabilirim. C noktasından başladıktan sonra A noktasını buluyorum. Ondan sonra da B noktasını buluyorum. Yani sırayla bütün bu düğüm noktalarındaki kuvvet dağılımlarını hesaplamaya çalışıyorum. Ve en sonunda arkadaşlar 5. aşamada çekme ve basınç çubukları belirtilir. Yani hangi çubuk çekmeye çalışıyor, hangi çubuk basınca çalışıyor, bu bulunur ve böylece soru biter. Bir de burada eklemedik ama şurada yazmak istiyorum. Ben aslında sonraki bölümde anlatacaktım ama şurada çok kısa anlatalım. Mesela arkadaşlar kesim yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Kesim yöntemi. Buna Ritter deniliyor. Böyle yazayım. Ritter yöntemi deniliyor. Onda da şöyle bir olay var. Mesela şu sistemi ele alalım. Bakın. Bu sistemi ben kesip öbür tarafa kopyalamak istiyorum şu anda. Böyle aldım bunu. Şöyle yapalım. Şunu aldım. Tamam mı? Öbür tarafa kopyalayacağım. Bu yöntemde de arkadaşlar bütün böyle sistemi hesaplamanıza gerek yok. Yani bütün böyle düğüm noktalarını hesaplamanıza gerek yok. Size mesela ortada bir yeri soruyor diyelim. Mesela şu çubuğu soruyor ya da şu yandaki çubuğun ne olduğunu soruyor diyelim. Bu durumda arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Şuradan mesela bunu kesiyorum. Bu AA kesiti olsun. Bunu kestim. Şuradaki tepki kuvvetlerini biliyorum diyelim. Bunu kestiğim zaman bunun serbest cisim diyagramını şöyle çizebilir miyim? Şöyle bir üçgen var burada. Değil mi? Bir üçgen var. Bakın şuradan kestim ya bunları. Bunların hepsi aslında bir kuvvet oluyor. Yani şuraya doğru bir kuvvet var. Aynı şekilde şuraya doğru bir kuvvet var. Şurada tepki kuvvetleri vardı hatırlarsanız. Değil mi? Bir tane burada vardı. Yani aşağı çizmişiz. Şöyle sola çizmişiz. Bir tane de şöyle ne yapmışız? Bu şekilde verilmiş sistem bize. Ben buradan başlayarak analiz ederek bu kuvvetlerin ne olduğunu bulabiliyorum. Mesela buraya X kuvveti diyeyim. Atıyorum şu anda. Şurada Y kuvveti diyeyim. X ve Y kuvvetlerini bulabiliyorum. Buna da Ritter kesim yöntemi deniliyor. Genellikle Ritter kesim yöntemi daha pratiktir. O yüzden bu kullanılır. Yani yapı statiği derslerinde daha çok bunu göreceksiniz. Ama tabii ben iki yöntemi de anlatacağım size. Şimdi Çok kısa bir de sıfır kuvvet çubuklarından bahsedelim. Böyle bir kafes sistemi karşınıza çıktığında arkadaşlar her çubuk kuvvet taşımaz ve bunları belirlediğiniz zaman işiniz kolay olur. Burada iki tane temel aslında kuvvetimiz var. Kuvvet çubuğumuz var ve geri kalanı, hatta bakayım kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5 tane aslında burada kuvvet çubuğumuz var. Diğer çubuklar sıfır çubuğu. Bunları nasıl belirliyoruz? Aslında burada belli başlı kurallar var. Bunlardan birisi şu arkadaşlar. Mesela bakın. Şurada bir kafes sistemi var. Şurada bir üçgen var, görüyor musunuz? Şurada bir üçgen var. Doğru mudur? Bu üçgenin şurasına böyle iki tane çubuk eklenmiş. Bu kuvvetler arkadaşlar sıfır çubuğu olur. Bunun sebebi de şudur. Şuna mesela ben şunun tepki kuvvetini aşağı doğru diye düşüneyim. Böyle yaptım. Bunun tepki kuvvetini buraya doğru diye düşüneyim. Şu an bu kuvvetleri gören herhangi bir etki kuvveti var mı? Değil mi? Yok. Bu yüzden arkadaşlar bunlar sıfır değerini alır. Aynısı burada da geçerli. Mesela işte şurada bir bu aşağı doğru zaten. Mesela şöyle aşağı doğru buna bir kuvvet çizdim diyelim. Bunu yukarı doğru bunu etkiyen, dengeleyen bir kuvveti var mı? Etki tepki gösteren bir kuvveti var mı? Yok, değil mi? Doğru mudur? Aynı şekilde şu DE çubuğuna bakıyorum. Yani şu çubuğa bakıyorum. Bunda bileşenleri var tabii. Bir tanesi sola doğru. Bir tanesi de aşağı doğru olsun yine. Yukarı doğru da olabilir. Yine aynı şekilde bakın bunları gören de herhangi bir etki tepki kuvveti yok. O yüzden arkadaşlar burada şu sistem, yani şu üçgenler ve şu üçgenler benim için sıfır kuvvet çubuğu oluyor. Yani bu sistemler hiçbir şekilde, yani bu çubuk diyelim, hiçbir şekilde kuvvet taşımaz. Bakın zaten şu demin anlattıklarımın şurada anlatımları var. Sıfır olduğunu görüyorsunuz. Sonuçta hiçbir şekilde kuvvet taşımıyorlar. Ve sonuçta ben bunları atabilirim. Yani bu karaladığım yerleri buralara atabilirim. Attığım zaman sistem şuna dönüşüyor. Ve bunu analiz yapabilirim. Ve böylece bütün çubukların ne kadar yük taşıdığını bulurum. Her zaman sistemde sıfır kuvvet çubuklarını atmanız önemlidir arkadaşlar. Bu arada ek bir bilgi olarak bir de hiperstatiklik derecesinden bahsetmek istiyorum size. Buraya not olarak yazalım. Hiperstatiklik derecesi. Kirişlerde bunları görmek kolay. Çünkü bilinmeyenleri bulmak kolay. Ama burada biraz daha zor. O yüzden bir formül üzerinden gidiyoruz. Derecesi. Şöyle yazalım. Şöyle formülümüz var basit. H eşittir R artı Ç eksi 2D. Buradaki D veya baştan başlayalım. Şuradaki R arkadaşlar bizim için mesnet tepkisi anlamına geliyor.
Mesnet tepkisi. Kısa kısa yazayım. Ç çubuk sayısı. D düğüm noktası. Düğüm noktası. H'nin ne olduğunu tahmin ediyorsunuz. Hiperstatik derecesi. Şöyle kısa kısa yazalım. Bu şekilde hesaplıyorsunuz. Hemen bu uygulama üzerinden yapalım. Hatta şu sistemi uygulayalım. Mesela ben bunun hiperstatik derecesini bulmak istiyorum diyelim. H eşittir diyorum. R neydi? Mesnet tepkisi. Burada iki tane mesnet var, değil mi? Bakın. Bir bu, bir de bu. Burada iki bilinmeyen var. Ne olabilir burada? AY ve AX var. Doğru mu? Bunda B olsun. Burada da sadece farkındaysanız BY var. X'e doğru hareket edebiliyor. O yüzden burada 3 bilinmeyen var. Buraya 3 yazdım. Devam ediyorum. Artı. Çubuk sayısı. Kaç çubuk var burada? 1, 2, değil mi? Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 çubuk var. Eksi diyorum. 2 çarpı düğüm nokta sayısını yazıyorum. Burada bakıyorum. Tam birleştikleri yerleri sayacağım. Şöyle büyük yapalım. 1 burada bağlanmış. 2 burada bağlanmış. 3 burada bağlanmış. 4 de burada bağlanmış. Çarpı 4. Ne çıkıyor bu? 3 artı 5 8. Eksi 8 0. Yani arkadaşlar bu sistem izostatik bir sistemmiş. Zaten ders kapsamında biz hep izostatik sistemlerle ilgileneceğiz. Ama yapı statiği özellikle iki dersinde hiperstatik sistemlerden de sorumlu oluyorsunuz. Evet, bu da böyle. Geçelim. Yine burada sıfır kuvvet çubukları üzerine bir tane daha örnek verilmiş. Demin bahsettik. Bir tanesi şeydi, değil mi? Şöyle dışa bağlı olanlarda, dışa bağlı olanları bulduk. Bazen bu şekilde üçgen formatın içerisinde de bulunabiliyorlar. Bakın arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. Bir doğru üzerinde bu doğruya bağlı üçüncü bir çubuk varsa ve bu üçüncü çubuk da herhangi bir kuvveti görmüyorsa sıfır çubuğudur. Yani şu bizim için sıfır çubuğu olur. Sıfır kuvvet çubuğu. Niye böyle oluyor? Şimdi bakın bu bir çubuk, bu bir çubuk. Bunlar birbirlerini dengeliyorlar. Doğru mu? Ama bu çubuk herhangi bir şey görmüyor. Yani arkasında bunun bir P kuvveti yok. Değil mi? Şöyle bir P kuvveti olması lazım aslında burada. Dengelemesi lazım ama bir P kuvveti olmadığı için bu sıfır değerini alıyor. Yani hiçbir yük taşımıyor. Niye koyuyoruz peki bunu buraya? Eğer diyoruz ki buradan ekstradan mesela bir kuvvet gelirse Bu çubuk onu ne yapacaktır? Taşıyacaktır. Yani bizim için aslında bir çeşit yardımcı eleman ya da güvenlik elemanı. Üstteki o zaman sıfır çubuklarını birlikte belirleyelim. Kural neydi? Bir çizgi üzerinde, bakın bir çizgi var şurada. Bir çizgi üzerinde. Bu çizgiye bağlı dik de olabilir, olmayabilir. Çubuklar varsa sıfır çubuğudur. Bakıyorum. Bu mesela herhangi bir tepki kuvveti var mı? Yani şurasında mesela bir tepki kuvveti var mı bunun? Yok. O yüzden bu sıfır çubuğu arkadaşlar. Aynı şekilde bu mesela buraya doğru geliyor diyelim. Bunu zıttına taşıyan, yani zıttında etki tepki yaratan herhangi bir kuvvet var mı? Yok. O zaman bu da sıfır çubuğu. Bu durumda arkadaşlar ben şu sistemi nasıl son haline getiririm? Şöyle yazabilir miyim? Yapabilir miyim? Böyle, şöyle ve böyle. Değil mi? Bu sistemi bu şekilde basitçe ifade edebilirim. Tabii şurada ne var? Mafsallar var, değil mi? Şurada kayıcı var. Şurada da sabit var. Bu şekilde ifade edebilirim. Şurada da P kuvveti var tabii. Ve böyle analiz etmeliyim soruyu. O yüzden sıfır kuvvet çubuklarını en baştan çıkartmak benim için oldukça anlamlıdır. Hemen şurada örnek 1, örnek 2'ye bakalım. Sıfır çubuklarını arıyoruz arkadaşlar burada. Bakalım neler sıfır çubuğuymuş. Yani görüyorsunuzdur. Hemen şöyle kırmızı çekeyim.
Ortadakiler hocam.
Değil mi? Yani ortadakiler. Yani şöyle bakın. Zaten üçgen formu bizim için biliyorsunuz rigid form. Üçgenlerin ortasından bir şey geçtiği zaman genellikle onlar sıfır çubuğu oluyor. Tabii her zaman bir kural değil. Onu da söylemekte fayda var ama bakın şu düz bir çizgi değil mi? Şöyle düz bir çizgi çektim. Buradan aşağı doğru inen çubuklar benim için sıfır çubuğu. Aynı şekilde şu benim için sıfır çubuğu. Yani buradaki elemanları görmeme gerek yok. Bunları otomatik olarak sistemden atabilirim. Hatta bakın siliyorum. Silemiyorum şu anda. Evet. Yani şu ortadaki kırmızılar yok benim için. Niye yok? Demin de anlattığım gibi. Çünkü zıttında bunların ne yok? Bunları dengeleyecek aslında bir eleman yok. Değil mi? Bunlar yok. Bunlar olmadığı için de bunlar sıfır çubuğu oluyor. Ama bakın bu eleman, yani şu düz eleman kendi içinde birbirini dengeliyor. Bu çubuklar kendi içinde birbirlerini dengeliyorlar. Bu yüzden bunlar sıfır elemanı değil. Bunlar tepki gösterir. Hemen aşağı bakıyorum. Burada da arkadaşlar aynı şekilde yine çektiğim zaman şöyle çizgi. Üstteki sorular aynı zaten. Şunlar gitti. Ve aynı şekilde arkadaşlar şuradaki eleman da gidiyor. Çünkü bu elemanı da dengeleyen bir şey yok. Dışarı böyle çıkan bir çıkıntı var ya burada. Bu eleman da benim için sıfır çubuğu. Çünkü atıyorum şu elemanı da dengeleyen bir şey yok, değil mi? Buradaki elemanı da dengeleyen bir şey yok.
Doğru mu? Şöyle düşünün. Bunları tabii bileşenlere ayırabilirsiniz. Ama farkındaysanız zıt elemanları yok bunların. Yani dışarıdan buna şöyle veya böyle bir böyle yapalım. Etki kuvveti uygulanmamış. O yüzden bunlar da sıfır elemanı. Aslında tabii şu çözdüğümüz şununla aynı. Bir önceki sorudaki bu sistemle aynı. Tamam.